Paşa Mark Sunay Aydın'la Maksat Muhabbeti sunar. Akçaabat deyince ilçeyle bütünleşen bir lezzet daha geliyor aklımıza. Merak ediyoruz köftenin yapılışını, tarihini ve elbette lezzetini. Rehberimiz sağlam olunca zor olmuyor doğru yeri bulmak. Hep birlikte Çelik Kasaba uğruyoruz. Bu lezzeti öğrenmek ve tatmak için sabırsızlandığımız doğru. Ama bizim için muhabbet her zaman önde gelir. Oflu Beyefendi'den muhabbetini almadan geçmiyoruz.
Sevgili izleyenler, Maksat Muhabbet olarak Trabzon turum tüm hızıyla devam ediyor. Tabii Trabzon'a gelmişken illaki tutturdular bizim bir köftemiz var, köftemiz var, köftemiz var. Yani Akçaabat köftesi. Tabii ki Akçaabat köftecisine de uğramamak olmazdı. Yani Trabzon'da Akçaabat köftesi muhabbetimiz başlıyor. Efendim merhabalar.
Merhaba, merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim kardeşim.
Uzaklardan geldim buraya. Tutturdular da Akçaabat köftemiz, Akçaabat köftemiz diye. Ben de bu Akçaabat köftesini merak ettim de bir gideyim de yerinde inceleyeyim dedim. Trabzonlu musun?
Trabzonluyum ben.
Tam merkezindensin yani.
Of.
Oflusun. Oflular tehlikeliymiş diyorlar.
Biraz tehlike var.
Hangi konuda var?
Genellikle böyle asabiyet konusunda biraz sıkıntıları var.
Var mı? Sende de var mı o?
Az.
Varsa bir mesafe bırakayım yani.
Fazla yok.
Fazla yok mu?
Evet.
Böylesine naif, kibar bir beyefendiye sormasa mıydık böyle bir soru değerli Sunay Aydın? Köfteye sevgisini ve lezzetini katan yetkililerimizden biri olan Erkan Bey ile bir araya geliyoruz. Nihayet adım adım yaklaştığımız lezzeti artık tanıma vakti. Buyurun hep birlikte dinliyoruz işin sırrını.
Efendim merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Özellikle İsmail de dedi ki abi dedi benim yıllardan beri de tanıdığım bir kasap var dedi. Ve bu köfteyi köfte yapan adamlardan bir tanesi dedi. Oraya gidelim de dedi. Köftenin mazisini dedi sana o anlatsın dedi. Ben de ondan dolayı sizlere bir ziyaret etme gereği duymuş oldum. Bana biraz bu Akçaabat köftesinden bahseder misin? Özellikle Avrupa'dakiler de tutturuyorlar Akçaabat köftesi, Akçaabat köftesi. Biraz da onların merakını yani kendi merakımı gidermek için gelmiş oldum. Gelmişken de bir köfteden bahsedeyim dedim ya. Nedir bu Akçaabat köftesi? Bana biraz anlatır mısın?
Abi Akçaabat köftesi işte eskiden işte kasapların bir araya gelerek işte yaptıkları.
Erkan nasıl başlamış yani? Bu köfte muhabbeti nasıl başlamış burada?
Nasıl ya bu, aslında bunu ilk kasap olarak babam yaptı. Öyle bir köfte kutusu yoktu bizde. Karşıdan pastaneden köfte kutusu alırdık. Babam ona koyup müşteriye verdi, öyle gönderdi. Ondan sonra yaygınlaştı bu.
Yaygınlaştı.
Meşhur oldu.
Rahmetli Barış Manço gelmiş herhalde yıllar önce buraya.
Helal oldu.
Evet, Trabzon'a gelmiş. Trabzon'da tanıtım yaparken, buraların tanıtımını yaparken bir de köftenin tadına bakmış ve o zaman patlamış herhalde dışa evet.
Aslında orada meşhur oldu.
Aslında oradan meşhur olmuş değil mi?
Karadeniz mutfağının özelliklerini bilmeyenler için bir hamsidir gider. Hamsi, hamsi, hamsi. Tabii hamsi çok güzel, çok lezzetli ama Karadeniz'in bir de özellikle ünlü etleri var. Bunlardan bir tanesi meşhur köfte. Ben şimdi meşhur köftecideyim.
Peki bu köftenin özelliği ne? Bu kadar lezzetli olmasının amacı ne? Bazılarıyla muhabbet ettiğimiz zaman ya Akçaabat'ın köftesi falan diye sorduğumuz zaman bana genelde derler ki abi eski tat kalmadı artık diyorlar. Var mı öyle bir şey? Peki o tat niye kalmadı?
Şimdi burada hayvan bakan şimdi azaldı. Çok hayvan bakan yok burada. Ama biz yine köylerden alıyoruz. Mezbaneye getirenler oluyor. Onları kaçırmıyoruz. Alıyoruz yani öyle. Buranın hayvanı olduğu zaman buranın ilk hayvanı.
Tadı veren hayvanın dağlarda falan kekik yemesinden mi oluşuyor?
Kekik en önemlisiydi. Yani kekik yemesi tabii en önemlisiydi o.
Değil mi?
Şimdi onlar çok kalmadı burada.
Artık besicilik mi bitti yani?
Besicilik buralarda çok kalmadı. Evet.
Anladım. Peki bu et nereden geliyor buraya?
Abi Karadeniz.
Karadeniz eti yine.
Karadeniz.
Karadeniz'de yetişen hayvanın etini kullanıyorsunuz.
Samsun, Amasya, Suluova. Yine buralardan bakanlar oluyor az çok. Onlar hani. Dışarıya da gönderiyor.
Ustalarınız var herhalde.
En az 10 kişi var. 10 kişi sabahtan akşama kadar köfte yapıyor Akçaabat'ta.
Anladım. Köfte yetiştiremiyoruz diyorsun.
Evet.
Öyle mi oluyor?
Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz kargoyla.
Peki, teşekkür ediyorum. Özellikle Avrupa'dan gelen vatandaşlarımıza, gelip sizlerden alışveriş yapan vatandaşlarımıza neler söylemek istersin? Gelin.
Buyursunlar gelsin. Onlar zaten bizi biliyordur.
Değil mi?
Yani
Onlar sizi biliyorlar zaten. Onlar gönderdi beni buraya.
burada lokantaya geldiklerinde bize sorsunlar nerede yiyebiliriz diye.
Değil mi?
Biz tarif ederiz en güzel yiyecekleri yer.
Ha. Sevgili izleyenler, özellikle Avrupa'dan gelen sevgili izleyenler, eğer Akçaabat köftesinin tadına bakmak istiyorsanız orijinal bir şekilde kardeşimi arıyorsunuz. Yani orijinalini nerede yiyebiliriz diye onlar sizi yönlendirirler diye söylemiş oldular. Muhabbetimiz tüm hızıyla devam edecek. Ha ben bunu şimdi çiğ olarak görmüş oldum ama birazdan da tadına bakmış olacağım. Tadına bakmadan da olmaz değil mi Erkan?
Tabii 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 kesinlikle.
Değil mi? Çok teşekkür ediyorum. Maksat muhabbet olsun mu?
Biz teşekkür ederiz. Maksat muhabbet olsun.
Olsun.
<laughs>
Dinlerken ağzımız sulanıyor müthiş lezzeti. Bir an önce tadım işine geçiyoruz biz. Yolunuz Akçaabat'a düşerse sizler de mutlaka müthiş lezzetiyle sizlerin de damağını şenlendirecek köftesini tadın. Maksat Muhabbet devam ediyor.